Arkadaşlar herkese iyi pazarlar diliyorum. Herkesin keyfi umarım yerindedir. Güzel bir e, pazar günü oluyordur. Boş durmayalım dedik. Video çekmeye devam edelim dedik. Çünkü e, anlatacak o kadar çok konu var ki, çekecek o kadar çok video var ki. E, yani elimden geldiğince boş vakit buldukça çekmeye çalışıyorum. Neyse, e, biz yine kaldığımız yerden devam edelim. Microsoft S Q L Server eğitim serimize hepiniz tekrar hoş geldiniz. E, metinsel fonksiyonlar, string function dediğimiz metinsel fonksiyonlar yapısından devam edelim. E, anlatmak istediğim son üç tane daha bir fonksiyon yapısı var. Hepsi yine string yapıda, yani metinsel yapıda bir fonksiyon. E, bu son üç tanesini anlattıktan sonra artık fonksiyon yapısını da bitirmiş olacağız. Yani en azından temel anlamda bitirmiş olacağız ve artık bundan sonra fonksiyonların daha böyle efektif kullanılabileceği bir alana geçiş yapacağız. Gruplama işlemi, group by sistemi arkadaşlar. E, bugün öğreneceğimiz üç string fonks-, fonksiyonlarından ilki reverse dediğimiz, e, bir kelimeyi tersten yazmak, bir string'i tersten yazmak arkadaşlar. Hemen bir new query diyelim. Açalım bir sorgu alanımızı. Şöyle bir, şura tabii ki örnek olacak. Şehir tablomuzu bir çağıralım. Şimdi, e, çok kullanılabilen, kullanılan bir fonksiyon değil ama yine bilin arkadaşlar. Belki işte yarın bir gün kafanıza bir şey eser. Böyle bir şey oradan aklınıza gelir. Herhangi bir string yapıyı tersten yazmak için kullandığımız bir, e, fonksiyon yapısı reverse arkadaşlar. Select dedikten sonra reverse diyoruz. Hangi kelimeyi ya da neyi, işte örnek veriyorum. Şunu Ankara yazarsam ve kapatırsam şu sonucu döndürdüğü zaman, e, tam sağdan tersten olarak başlar. Bakın böyle bir ters yazma işlemi yapar. Ben ne yapacağım? Şuradaki bölgeleri ters yazdıracağım. Bunu direkt bölge olarak tanımlıyorum. Bir de isim verelim. Tersten yazma diye. Nereden? From şehir tablosundan şurayı çalıştıralım. Bakın ne yaptı? Hatta bir şurayı birlikte çalıştıralım. Alt alta görelim. Ne yaptı? Buradaki bölgeleri arkadaşlar tamamen sağdan başlayarak, e, yani ters anlamda başlayarak yazmaya başladı. E, dediğim gibi çok sık, e, başvuracağınız bir fonksiyon yapısı değil ama ne oldu hakkında en azından bir bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi şurayı ben bir yorum kısmına ekleyeyim. Tablomuzu tekrar çalıştırayım.
Diğer fonksiyon yapımız arkadaşlar concat dediğimiz Excel'deki tamamen birleştir fonksiyonuyla birebir aynı görevi üstlenen bir fonksiyonel yapı arkadaşlar. Bunun kurulumu yine aynı şekilde e, concat diyoruz. Biz de içerisinde birleştirmemizi istediği yapıyı fonksiyonel yapının içerisine parametre olarak eklememizi istiyor. Ben şöyle bir cümle yazdıracağım şuradaki tablodan. İşte diyeceğim ki Adana Akdeniz bölgesindedir. Adıyaman Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. Ağrı Doğu Anadolu bölgesindedir diye bir sonuç döndürmeye çalışacağım. Şimdi bunun için e, tek tek parametrelerimizi devam edelim. Şimdi ilk önce şehirden alacak verilerimizi, şehirdeki karakter verilerini alacak. Virgül dedim. Bir tırnak açtım. E, bir virgül koydum. Bu şöyle düşünün. Yani Adana virgül Akdeniz bölgesindedir. Adıyaman virgül Güneydoğu Anadolu bölgesindedir diye. Sonra e, yine diğer parametre yazabilmem için normal bir virgül koydum. Bir boş karakter koyuyorum oraya. Yani boşluk anlamında karakter koyuyorum. Tekrar parametre ayırmak için virgülümü koydum. Dedim ki bölge yapısını al. Virgül koydum. Tekrar bir boşluk karakteri bırakıyorum. Ee, virgülü bir daha koydum. Son olarak şöyle bir cümle yazacağım. Yine karakter olarak bölgesindedir diye. Şunu da kapatalım. Ee, S bölge tanımlama diyelim. Tanımlama diye bir sütun ismi açsın. From nereden arkadaşlar? Şehir tablosundan. Şimdi şunu isterseniz execute yapayım. Şimdi ne yaptı? Bakın Adana virgül Akdeniz bölgesindedir. Adıyaman virgül Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. Afyonkarahisar virgül Ege bölgesindedir diye tamamen Excel'deki birleştir fonksiyonuyla aynı mantıkla, birebir mantıkla çalışan bir fonksiyonel yapıdır concat arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şurada arasındaki boşluk karakterleri e, bütün yapılarda, programlama dillerinin tamamında birer karakter yapısı olarak tanımlandığı için bunu mecbur bırakmak zorundayım. Eğer boşluk karakteri bırakmasaydım bunların tamamı aralarında boşluksuz bir şekilde gelecekti. E, concat yapısı da tamamen bu şekilde kullanılan bir yapı arkadaşlar. Ben tekrar şu select from şehri çağırayım. E, hatta şunu müşteriden gidelim. Müşteri tablosunu çağıralım. Müşteri tablosundan işlem yapalım. Şimdi diğer bir son anlatmak istediğim fonksiyonel yapı diğerlerine göre biraz daha aktif olarak kullanılabilecek, karşımıza çıkabilecek bir fonksiyonel yapı arkadaşlar. Replicate dediğimiz bir fonksiyonel yapı. Bu bir karakteri istediğimiz, yani çarpı beş diyelim, beş defa yazar. İşte on diyelim, on defa yazar gibi bir yapıda çalışan bir e, fonksiyondur arkadaşlar. Şimdi örneğin select Replicate dedikten sonra e, bizden bir karakter yapısı istiyor. Nedir işte? Örnek veriyorum. Ankara virgül. Bunu kaç defa yazdıracak? beş defa yazdırmasını söylüyorum. Şuraya geldik, bastık. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın Ankara, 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 Ankara diye yazdı. Veya şuradaki string yapısı içerisine gizlemek istediğimiz, gizli görmek istediğimiz bir karakter yapısı için yıldız işaretini koyarsak sonuç ne olacak? Bakın ne yaptı? beş çarpı yıldız yaptı. Burayı on beş yaparsam bu sefer yan yana on beş tane yıldız koyacak arkadaşlar. Peki bu nasıl bir şekilde kullanılabilir? Mesela sorgu yapısında bunu sonuç olarak döndürebilmemiz için ne yapılabilir? Örnek veriyorum. Kişinin kimlik numarası veya kişinin özel telefon numarası, yani e, gizli bir veri yapısında bunu kullanabilmek için mesela telefon numaralarının ilk beş hanesini ben yazayım. Geri kalanını yıldız olarak göstersin. Mesela bunu replicate'i kullanarak yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Geldim. Select'ten sonra bir önceki videoda arkadaşlar ee, ya bir önceki ya iki önceki tam hatırlayamadım. E, left right diye bir fonksiyonel yapı vardı. Soldan ve sağdan işlem alabileceğimiz, yani karakteri parçalayabileceğimiz bir fonksiyon vardı. Şimdi diyorum ki left fonksiyonunu kullan. Left fonksiyonu nerede kullanacak? Şuradaki tel var ya, telefon. Telefon yapısından ilk beş karakteri bir al. Sonra artı bunu birleştir. Yani buradaki artı birleştir anlamında. E, replicate fonksiyonundan yıldız işlemini koy. Virgül kaç tane kullansın? İşte örnek veriyorum. yedi tane de yıldız kullansın. Geldim from müşteri dedim. Şimdi bunu bir çalıştıralım bakalım. Sonuç bize ne olacak arkadaşlar? İki tarafı da çalıştıracak. Hem yukarı müşterinin tamamını getirecek. Aşağıdan da şu kurguladığımız fonksiyonel yapıyı getirecek. Bir bitirsin bakalım. Şuradaki mantığı dediğim gibi ne yaptı? Telefon içerisinde soldan başlayarak ilk beş karakteri al. Bakın. Hatta şuraya da bir tane de S telefon numarası diyelim. Sadece şunu çalıştıralım. Ne yaptı? Gitti müşteri tablosu içerisinden telefon isimli sütunun ilk beş karakterini aldı. Bakın. Aldıktan sonra artı dedim, replicate. Yani tekrar et. Bundan sonrasını left'in aldığın karakterinden sonrasını ekle olarak devam et. Replicate dedim. E, gizlenme karakteri yıldız ve bunu yedi ile çarparak bunun ismini telefon numarası de ve müşteri tablosundan veriyi al dedim. Bu tamamen bu şekilde kullanılabilecek bir yapı. Bu işte yıldız olmaz da ne olur arkadaşlar? Örnek veriyorum. Dolar işareti.
beş çarpı ne yaptı? Dolar dolar dolar. Yani e, bir veri üzerinde gizleme yapabilmeniz için kullanabileceğiniz bir yapı ya da birden fazla tekrarlı işlemi e, gerekirse replicate fonksiyonunun bu işe yaradığını bilin arkadaşlar. E, bu şekilde genel anlamda, temel anlamda daha doğrusu e, string fonksiyonlarını da bitirmiş olduk. E, göstermediğim tabii ki fonksiyonel yapılar var ama bunlar en önemli olanlarıydı. Bundan sonraki video serisine artık e, biraz daha ileri seriye çıkacağız. E, group by yapılarına, gruplama yapılarına gireceğiz. E, şimdiye kadarki olan süreci e, lütfen dediğim gibi fonksiyonların, sorguların nasıl kurulduğunu, hangi sorgunun ne işe yaradığını böyle bir kağıt kaleme ya da nasıl bir not tutuyorsanız işte A dörttür, işte bilgisayardır vesaire nasıl tutuyorsanız oralara yazın arkadaşlar. Umarım faydalı bir serinin belli bir kısmını bitirmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşelim. Artık S Q L'de daha da ilerlemeye devam edeceğiz.